Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Mini Block Craft'ta R yani e, spawner yumurt yani yumurtalı olmayan hayvanları gösteriyorum. Yani rare rare hani hayvanları gösteriyorum. Hadi başlayalım. Şimdi burada ilk bulumuz var. Tabii ki de burada da kurtlar var. Yani böyle kurtlar kurtlar bu bulu yemeye çalış vurmaya çalışıyor bunu ama ama vuramıyorlar çünkü bu bu ka, kafeste olduğu için vuramıyorlar ve buraya da rare yazıyor yazıyor. Yani bu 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 bul yani rare arkadaşlar. Şimdi onu biz besleyelim arkadaşlar. Ana içine düştü. Tabii ki de arkadaşlar ben bunu e, siz e, şunları sadece şu hayvanları sadece iki, e, dört hayvan göstereceğim ben size. Rare, rare, rare hayvanlardan dört hayvan göstereceğim. Tabii ki de şu snowlar snowları e, e, işi e, e, kar biyomunda bulmamız lazım ve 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 beluga ve orkayı bulmak bulmak için de e, e, okyanusta bulmamız lazım. Hadi yani besleyelim şimdi. Bakın yiyor. Yedi, gördünüz mü? Sıra burada bir tane daha var. Video çekiyor. Tamam. Arkadaşlar şimdi burada da bir tane aslanımız var. Gördüğünüz gibi bize bakıyor. Şimdi Snow'dan yani re, bu da rare animal yani bu da bu da rare, rare, rare hayvanı. Şimdi onu da besleyelim hadi. Bakalım bismillah ya Rabbim. Besle hadi. Hadi. Attım eti de. Şöyle güzel. Yo şu an arkadaşlar gördünüz mü? Hani yani yedi bitti. Yani hayvanların hayatı yani böyle bir şey yaptım hayvanlara. Bir de hepsini atalım şöyle. Direkt atalım yani. Bakın yiyor. Gördüğünüz gibi rare animalimiz. Şunu da atalım biz. Evet. Bu da yiyor şu an. Bakın. Bakın arkadaşlar kafasına bakın. Şimdi diğer rare animal hayvanlara geçiyoruz. Işınlan. Oh. Işınlandım arkadaşlar, gördünüz mü? Direkt ışınlandım. Ama kıyafetim geri gitmiş ama neyse bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar hadi hadi ilk beluga'yı bulalım. Işınlan. Arkadaşlar orkayı buldum.
Gördüğünüz gibi orka burada. Oğlum yürü git. Eh, neyse şaka şakalaşıyorum arkadaşlar orkayla. Tabii ki de ben ben bir tane hayvanat bahçesi yaptım. Orka orkayı gördüm yaptım bakın. Ama orkamız da böyle şekilde arkadaşlar. Şimdi şimdi Beluga'yı da bulacağım da. Ana bu ne? Bu ne? Onun suyun altında suyun altında la, lava ne işi var? Lavın taş olması lazımdı ama. Neyse. Işınlan. Ve arkadaşlar son animali da yani son e, son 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 şeyi de gördüm arkadaşlar, yani son son e, balığı da gördüm işte. Son hayvanı da gördüm arkadaşlar. Bu da bu da rare animal arkadaşlar. Böyle yani yani whale'lar da da rare oluyor bakın. Aynı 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 şeye benziyor değil mi arkadaşlar? Yani aynı aynı yani nasıl diyeyim böyle aynı aynı ana özür dilerim lan. Özür dilerim, özür dilerim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, yani şeye benziyor bu arkadaşlar, neydi ya? Delfindi, delfindi de bir dakika. Delfinin ismi neydi? Bir dakika. Heh, Yunus'a benziyor zaten arkadaşlar bu. Yani Beluga Yunus, yani Yunus'a benziyor. Ama Beluga bir tane şey yani bir tane rare anima e, e, hayvanından rare, rare hayvanından rare, rare hayvanından bir tane bir tane e, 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 balina. Oğlum yeter lan. Hadi. Hadi bay bay arkadaşlar. Ben benim benim yemek yemem lazım. Hadi bay bay.